Burada karton bardak üretiyorum ben öncelikle. Genç girişimci olarak bu yola devam ediyorum. Dükkan güzel, konforlu, temiz yani. Geniş alanı var. Ayrıyeten ofis bölümümüz var yukarıda. E, rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz içerisinde. Benim bir makinem var. Makinem rahatlıkla e, sığdı ve karton bardak ürettiğim için kolilerimi stoklayacak alanım da var. Her yerde elektriğim var yani her duvarda, her prizde gücüm var. Sıkıntı yok bundan kaynaklı ve memnunum yani elektrik konusunda ve dükkanın ferahlığı açısından iyi yani. dört beş araçlık yerimiz var dükkanın önünde. Yani bu gibi avantajların olması güzel bu sanayide. Bu konuda belediyeye çok teşekkür ediyoruz. Geniş bir yer yapmış bizim için. Başkanımıza buradan saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkür ederim onun adına.
Dükkanı yaklaşık olarak Mayıs ayında açtık. O günden beri devam ediyoruz burada. Ota Bey'in elektronik işinde uğraşıyoruz burada. İlk gelenlerden biriyiz buraya. Altyapı olarak ve yol olarak çok iyi. Bizim için iyi. Dükkanlar iyi, büyük. Yeteri sayıda araç alıyor. Belediye Başkanımız Faruk Öz'e teşekkür ederiz yaptığı için.
Ben eski sanayide Ozan Egzoz Jant Lastik. Yeni yerimde tekrar aynı şekilde Ozan Egzoz Jant Lastik diye geçiyor. Eski dükkanım eski sanayide Kültür Mahallesi'ndeydi. Yeni dükkanıma geçtim. Şu anda burada faaliyet gösteriyorum. Biraz daha geniş, ferah, havalandırması iyi. Biraz daha yolları geniş eskiye göre bakaraktan. Biraz sıkışık düzende öbür taraf. Burası biraz daha rahat.
Biz bu lastik işine hani Düzce'de bazı sanayilerde, küçük sanayide çalıştık. Yani bugün eski sanayideki dükkanlar gibi değil yani. Daha güzel, daha kullanımlı. Arabayı karşına çekebiliyorsun, yanına çekebiliyorsun. Yeni yeni zaten dükkanlar açılmaya başladı. Potansiyel iyi yani, bizim zaten müşterimiz de vardı. Dışarıdan da gelen var. Yani güzel olacak inşallah, bize umudumuz var. Vallahi ben kendi işimde burada kolu komşuyla kavga etmiyoruz. En azından rahatız yani. Dükkana üç dört tane araba sığdırabiliyoruz. O konuda rahatız yani. Tavsiye ederim yani. Kendi lavabomuz var. Müşterinin kullanabileceği lavabo var aşağıda.
Biz yaklaşık bir aydır dükkana girdik. yirmi gündür falan gayet güzel şekilde çalışıyoruz. Kapıların otomatik olması, müşteriler geldiğinde servis tadında dükkanı görüyorlar. on bir metre kapının önünde bir alanımız var. Önünden dört şeritli yol geçiyor. Güzel yani bayağı. Teşekkür ediyoruz başkanımıza.